Hepinize merhaba PUBG Mobile severler. Gündemdeki haberlerle karşınızdayız. İlk haberimiz İstanbul Wildcats'ten. PUBG Mobile izleyicilerinin yakından tanıdığı Barbar, İstanbul Wildcats'in influencer'ı oldu. Yapılan açıklamada PUBG Mobile'in sevilen yüzü Halil Barbar Topçu İstanbul Wildcats Talent ekibimize katıldı notu düşüldü ve Barbar'a hoş geldin mesajı verildi. pmsl EMEA için partner takımları yakında açıklanacak. Bazı söylentilere göre İstanbul Wildcats pmsl EMEA için başka bir takım ile birleşmeye gidebilir. Bra Espor Instagram sayfasından eski paylaşımlarına dair her şeyi kaldırdı. Barış Bra'nın storiesinde paylaştığı görsel ise bra Espor taraftarlarında heyecan yarattı. pmsl EMEA için güçlü bir kadro kuracağının sözünü veren Barış Bra ilk adımların ise bu hafta içinde atılacağını duyurmuştu. Yine söylentilere göre bra Espor farklı bir takım ile birleşerek pmsl EMEA'da mücadele edecek. Ancak şu an resmi bir anlaşma olmadığı için takımların açıklama yapmasını bekliyoruz. Kairos'un Instagram hesabından paylaştığı story'de Dokunma, Rookie, Rayz ile scrim'e girmesi dedikoduları beraberinde getirdi. Dokunma'nın da Next Rüya'dan ayrılması transfer iddialarına yol açtı. FUT Espor önümüzdeki mevsimde güçlü bir kadro kurmak adına çalışmalarını sürdürüyor. Fireflux Espor'da bir devrin sonuna gelmiş gibi gözüküyor. Takımın tecrübeli oyuncularından Mehmet Ali LUTZ, İnan takım tekliflerine açık olduğunu bildiren bir LFT storiesi paylaştı. Fireflux'a 2022 yılının başında katılan LUTZ, Fireflux ile harika bir kariyere imza attı. 2022 PMPL Avrupa Şampiyonası bahar mevsiminde Avrupa Şampiyonu olan LUTZ, daha sonra güz mevsimindeki Avrupa Şampiyonası'nda ise ikincilik yaşamıştı. Fireflux, PMGC 2022 yolunda elemelerdeki müthiş performansı ile göz doldururken takımın yıldızlarından birisi ise LUTZ olmuştu. Bu yıl ise yine PMPL Avrupa Şampiyonası bahar mevsiminde şampiyonluğa koşan Fireflux'ta LUTZ öne çıkan isimlerden birisiydi. Fireflux'ın Avrupa'da ses getiren bir takım olmasına rağmen Türkiye Ligi'ndeki performansı bazı kesimler tarafından yeterli görülmüyordu. 2023 PMPL Türkiye güz mevsiminde istenilen performansın sergilenememesi Fireflux üzerinde ciddi soru işaretlerine sebep olmuştu. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, iyi günler.